Kişilere de ulaşsın diyelim. Şimdi evet Çetin Bey, ne diyorsunuz? Bakana soruluyor, yaş sınırı gelecek diye söylentiler var. Nedir, doğru mudur diye soruluyor. Bakan da içeride açıklayacağım diyor. Neyi bekliyor? EYT'liler şu anda EYT'lileri ne bekliyor? Siz nasıl yorumlarsınız?
Evet Murat Bey, dünden beri bu yaş konusuna biliyorsunuz hepimiz takılmış durumdayız. İlk toplantıda böyle bir haber kanalının yönlendirmesi, daha doğrusu bir bilgi sızıntısı gibi bir şey algıladık biz onu. Ancak şurası net Murat Bey, bu kadar söylemden sonra, bu kadar net söylemlerden sonra hala yaşla ilgili bir mevzu ortaya atılırsa, ya bu şu ana kadar söylenen bütün söylemlerin çöpe atılması anlamına geliyor. Bu açıkçası hem Çalışma Bakanlığı çok zor duruma düşürür, hem de mevcut iktidarı çok sıkıntıya düşürür. Çünkü baştan beri verilen bir umut var, net açıklamalar var. Bakın altı çizilerek söylenmiş net, net açıklamalar var. 99 öncesi neyse aynısı olacak dendi mi? Dendi. Bu gayet net. Biz de hep bu söylemlerin üzerinden hareketle açıklamalarımızı yaptık. Dedik ki 8 Eylül 99'dan önce girenler o günkü şartlara göre emekli olacak ama 9 Eylül 99'dan sonra girenler için ayrı bir düzenleme gelebilir. Bu mantıklı olan bu kısmı. Yani mevcut iktidarın veya Çalışma Bakanı 8 Eylül 99'u öncesi haklar ile ilgili bir artı eksi bir düzenleme getirmesi, şimdiye kadar yapılan söylemlerin hepsinin çöpe atılması. Bu ne demektir? Şu ana kadar yapılan bütün açıklamaların kendi kendilerine yalanlamış duruma düşecekler. Ya bu da kamuoyunun hepimizin çok tepkisini alacak. Açıkça söylemek gerekirse eğer EYT çalışması seçime yönelik bir çalışmaysa ve bununla ilgili bu yaşla ilgili bir detay gelirse, yani bırakın şeyleri, kararsız oyları, mevcut oyları da kaybeder şu anki AK Parti, şu anki hükümet. Çünkü bu başta EYT'yi çıkarmayacağız demekten daha kötü bir şey Murat Bey. Şu anki gelinen nokta.
Yani çok umutlandırıldı şu anda. Çok çok umutlandırıldı.
Tabii. Bu mevcut bu safhaya geldikten sonra mevcut EYT'lileri değil, EYT ile ilgisi olmayan vatandaşları bile Farklı kararlar almaya zorlayacak bu. Çünkü insanlar dürüst olmayı, duyduklarının arkasında, söylenenden arkasında durmayı, daha doğrusu bu EYT'nin kapanmasını istiyor bütün herkes.
Hı hı.
Ama şu anki açıklamalara göre işte yaşla ilgili vesaire ilave bir düzenleme gelirse hepimiz kaybederiz Murat Bey. O yüzden ben diyorum, hala diyorum, benim yaşla ilgili bir düzenleme geleceğini zannetmiyorum.
Hı hı. Bunu göze alamayacaklarını ifade ediyorsunuz.
8 Eylül, evet, 8 Eylül 99'dan önceki şartlar neyse o 1,5 milyon kişi o şartlarda emekli edilecek. 9 Eylül 99'a daha sonrakilere yaş kriteri getirilebilir. Prim indirimi getirilebilir.
Hı hı.
Bir düzenleme getirilebilir. Ona söyleyecek bir şeyimiz yok. Çünkü o EYT öncesi farklı, EYT sonrası farklı bir uygulama var. Ha, reform dendi. Reformsa 9 Eylül 99 öncesine de bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Yaş şartını kaldırılmazsa bile düşürmesi anlamda bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Ancak dediğimiz gibi 2 gündür konuşulan bu yaş mevzunun ben kesinlikle uygulamaya konacağını zannetmiyorum. Eğer aksi bir durum olursa başta dediğim gibi seçimde çok büyük sıkıntı yaşarlar.
Peki size o zaman şu soruyu sorayım. Biliyorsunuz dünden beri tartışılan, iki gündür tartışılan konu 48-50 yaş konusu. Nereden çıktı bu konu? ATV haber yaptı. Sonrasında işte Sabah'tı, Takvim'di, NTV'di, birçok yayın organı ciddi ciddi yaşın konuşulduğunu, masada olduğunu ifade ettiler ve paylaştılar. Şimdi tabii biz burada 48-50 yaş konusu gelir mi gelmez mi tartışırken bir yandan konunun bakılması gereken noktası da bu mümkün mü? Yani teknik olarak 48-50 yaşın gelmesi mümkün mü? Böyle bir düzenlemenin gelmesi mümkün mü konuşacağız. Ben biraz da işin uzmanı olduğunuz için size bu konuyu soracağım. Yani 48-50 yaşın gelmesi şu anki aşamada eğer gelirse ne kadar bir kişinin mağduriyetini gideriyor ya da tam olarak gidermediğini tabii ki biliyoruz. Ama hani teknik olarak mümkün müdür? Biraz bu konuyu konuşmak gerekiyor aslında. Hani durumu biraz daha anlamak adına, çünkü verilen rakamlar var.
Evet.
1,5 milyon, işte 2 milyona yakın rakamlar gibi söylemler var. Bu konunun üzerinden tekrar tekrar geçmek gerekiyor ki çünkü asıl işin sağlama yapılması gereken noktası burası.
Evet, biz daha önce de konuştuk Murat Bey. Şayet 1 milyon 600, 1 milyon 700, 2 milyona kadar çıkıyor ama böyle rakamların emekli olabilmesi için yaş şartının olmaması gerekiyor. Çünkü hem mantık dışı hem de istatistiksel veri olarak doğru olmayan bir rakam. Tabii yaş sınırı getirirseniz, 48-50 yaş getirirseniz sizin hali hazırda emekli edebileceğiniz kişi sayısı 400-500 bin rakamlarını aşmaz Murat Bey. O yüzden ya yaş konusu tamamen yok, yani bir basın sızması veya daha önceki yaş kriterlerine göre ortaya atılmış bir, ne diyeyim ben, reyting iddiası diyelim artık. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bir reyting iddiası, reyting kaygısı olabilir. Çünkü bazı haber kanalları 48 yaş, 48-50 yaşı dillendirirken bazı haber kanalları bahsetmedi yaştan biliyorsunuz. Yani bütün kanallar 48-50 ben duymadım. Siz duyduysanız bilmiyorum, kaçırmış da olabilirim. Sadece bir kanalda duydum ben 48-50 yaş kriterini. Dolayısıyla dediğim gibi başa dönecek olursak teknik olarak 2 milyon, 1 milyon 900 bin kişiyi emekli edecekseniz teknik olarak bu yaş şartının olmaması gerekiyor. Bu yaş şartını koyarsanız
Hı hı.
emekli edeceğiniz kişi sayısı 400 bini geçmez Murat Bey.
Peki şimdi bunu tek
Yani başa dönmüş oluruz. Yani şu ana kadar açıklanan bütün açıklamaların havaya gittiğine şahit oluruz. Böyle bir yaş şartı getirirse. Şu an zaten çok az açıklama yapıldı. Özellikle Çalışma Bakanı'nın çok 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 zor ağzından bazı açıklamalar duyduk. Duyduklarımız 3-5 tane bir açıklamaydı. Onların da çöpe gitmesi demek. Eğer bu yaş şartı getirilirse. Dediğim gibi bu hem bakanın kariyeri açısından hem de hükümetin geleceği açısından çok negatif etki eder.